Arkadaşlar merhaba. Ölçme Bilgisi iki dersimizde bu hafta nivelman hesaplarına bakacağız. İki aşamada bu dersi anlatacağım. Basit nivelman mantığını ilk olarak inşaat işlerinde kullanacağız. Hesaplamalarımızı inşaat işlerine göre şekillendireceğiz. İkinci aşamada ise doğrultu veya hat nivelmanı üzerinde nivelman hesaplarımızı yapacağız. Öncelikle basit nivelman mantığını bir hatırlayalım. İki nokta arası yükseklik farklarını biz nivolar yardımıyla buluyorduk. Bunun için ise Mira'da gözlemlenen değerleri kullanıp gerekli hesaplamaları yaptıktan sonra iki nokta arası yükseklik farkını elde ediyorduk. Örnek verecek olursak A ve B noktaları arasındaki yükseklik farkını şu şekilde buluyorduk. A noktasında bulunan Mira'ya nivomuzu yönlendiriyoruz ve ilk okuma değerimizi elde ediyoruz. Bu ilk okuma değeri bizim A noktası için geri okuma değeri olmuş oluyor. Daha sonra B noktasında bulunan Mira'ya nivomuzu yönlendiriyoruz ve ikinci okuma değerini elde etmiş oluyoruz. Bu ikinci okuma değeri ise B noktası için ileri okuma değeri olmuş oluyor. Birinci ve ikinci okuma değerlerinin farkı ise bize yükseklik farkını verecek. Yani geri ve ileri okuma değerlerinin farkı bizlere A ve B noktası arasındaki yükseklik farkını vermiş olacak arkadaşlar. Basit sayısal bir örnekle açıklayacak olursak A noktasındaki bulunan Mira'da okuduğumuz değer üç metre olsun. Yani bu ilk okuma değeri bizim geri okumamız olmuş olacak. Daha sonra B noktasında bulunan Mira'da okuduğumuz değer ise iki metre olsun. Yani bu ikinci değer ise bizim ileri okumamız olacak. Geri ve ileri okuma farkları ise bize yükseklik farklarını verecek. Geri okumamız üç metreydi. İleri okumamız ise iki metreydi. üç eksi ikiden yükseklik farkımız bir metre olmuş olacak. Yani A ve B noktalarının yükseklik farkı bir metreyi elde etmiş olacağız. A noktasının yüksekliğine yüz metre dersek B noktasının yüksekliği ise yüz bir metre olmuş olacak. Basit mantık bu arkadaşlar. İnşaat işleriyle ilgili ise bir eğim hesaplayalım hemen. Bir inşaat işinde belirli bir alana duvar örülecektir. Projenin çıkarılıp maliyetinin hesaplanabilmesi için duvarın yapılacağı yerin eğimi belirlenecektir. Duvarın başlangıç ve bitiş noktası arasındaki yatay mesafe on sekiz metredir. Yaklaşık olarak nivo A ve B noktalarının ortasına kurulmuştur. İlk olarak A noktasındaki miraya okuma yapılmış ve iki bin üç yüz on üç milimetre değeri okunmuştur. Daha sonra B noktasına nivo yöneltilmiş, bin iki yüz kırk yedi milimetre değeri okunmuştur. Bilinenlere göre eğimi hesaplayınız. Şekil üzerine bakacak olursak A ve B noktaları arası bizden eğim isteniyor. Eğim ise Trigonometrik ifadeyle tanjant alfaydı. Yani karşının komşuya oranıydı. Karşı dediğimiz delta H yükseklik farkı, komşu dediğimiz ise yatay mesafeydi. Ya da başka bir tabirle yükseklik farkı çarpı yüz bölü yatay uzaklık. Yükseklik farklarını az önce anlattığım gibi nivo ile buluyorduk. A noktasında okuduğumuz ilk değer bizim geri okumamız oluyordu. Yani iki nokta üç yüz on üç milimetre bizim geri okumamız oluyordu. B noktasında okuduğumuz son değer ise bin iki yüz kırk yedi milimetre. Bu da bizim B noktasındaki ileri okumamız oluyordu. Geri eksi ileri, yani geri ve ileri okuma değerlerinin farkları ise bize A ve B noktaları arasındaki yükseklik farkını verecek. Delta H eşittir geri eksi ileriden. Bu arada milimetreyi metreye çeviriyoruz. iki nokta üç yüz on üç metre A noktasındaki geri okumamız olmuş oluyor. Eksi bin iki yüz kırk yedi milimetre ise metreye çevirdiğimizde bir nokta iki yüz kırk yedi metre olarak karşımıza geliyor. Ve bu da bizim B noktasındaki ileri okumamız oluyor. Farkını aldığımızda bir nokta sıfır altmış altı metreyi elde etmiş oluyoruz. Formülde yerine yazacak olursak delta H çarpı yüz bölü on sekiz metre, yani yükseklik farkı çarpı yüz bölü on sekizden yüzde beş nokta dokuz yüz yirmi iki, yaklaşık yüzde altılık bir eğimi bulmuş oluyoruz. Tabi yükseklik farklarını biz nivo ile ölçebiliyoruz. Yatay mesafeleri ise yine nivo ile ölçebiliriz. Özellikle sayısal, yani dijital nivolar bu konuda iyi. Total station ölçebiliriz. Yani direkt metre ile de ölçebiliriz. Çelik şerit metre kullanabiliriz. Ancak metre kullanırken dikkat etmemiz gereken bir durum var burada. B noktasından A noktasına direkt arazide ölçüm yapmamanız gerekiyor. Yoksa aksi takdirde eğik mesafeyi ölçme durumunuz ortaya çıkabilir. Yani şekilde de hipotenüse denk geliyor. Bizim yatay mesafeye ihtiyacımız var eğim hesabında. Bu yüzden çelik şerit metre ile veya metre ile ölçtüğünüzde B noktasına tutup gerdirip A noktasına metreyi getirmeniz gerekiyor. A noktasında metrede bir işaretleme yapmanız gerekiyor. Bunun için çelik şerit metreye çekül de bağlayabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Çekülü bıraktığınızda A noktasına değdiği anda çelik şerit metresi, metrede gördüğünüz değeri okumanız veya işaretlemeniz gerekiyor. Yani çelik şerit metre ile A noktası arasında bir yükseklik farkı oluşacak arkadaşlar. Direkt yatay bir şekilde ölçmeniz gerekiyor. Bundan kaynaklı bir yükseklik farkı oluşacak.
Bir başka sorumuza bakacak olursak, bir parsel içerisine dört köşe on iki metre on iki metre yapı aplikasyonu yapılmıştır. Bu yapının proje kotu bin iki yüz yirmi metredir. Parsel etrafında inşaat işleri için belirlenen A noktasının kotu bin iki yüz yirmi iki nokta üç yüz seksen iki metredir. Bu yapının köşe noktalarının yüksekliklerinin belirlenebilmesi için A noktasına geri okuma yapılmış ve Mira'da iki nokta üç yüz otuz iki metre değeri gözlemlenmiştir. Yapının birinci köşesi için ileri okuma değeri iki nokta yüz on iki metre, ikinci köşesi için ileri okuma değeri bir nokta sıfır on altı metre, üçüncü köşesi için ileri okuma değeri üç nokta iki yüz otuz metre, dördüncü köşesi için ileri okuma değeri bir nokta sekiz yüz altmış iki metredir. Bu yapının köşe noktalarının yüksekliklerini ve kazı hacmini hesaplayınız. Şekil üzerine bakalım. Şekildeki parsele on iki metreye on iki metreye bir yapının aplikasyonu yapılmış. Yani projedeki köşe noktaları parsel içerisinde belirlenmiştir. Bu parsel içerisinde belirlenen köşe noktalarının da bizden yüksekliklerinin belirlenmesi isteniyor. Aynı zamanda proje kotu da belli olduğu için kazı hacminin de hesaplanması isteniyor. Yükseklik için inşaat işlerinde kullanılmak üzere bir A noktası tesis edilmiş ve bu A noktasının yüksekliği bin iki yüz yirmi iki nokta üç yüz seksen iki metre. Daha sonra nivo ile A noktasına bir geri okuma yapılmış ve iki nokta üç yüz otuz iki metre değeri elde edilmiştir. Devamında ise bir, iki, üç ve dördüncü noktalara sırasıyla okumalar yapılmış ve ileri okuma değerleri elde edilmiştir. Mantık yine aynı. Geri eksi ileri okuma değeri ve çıkan sonucu A noktasının yüksekliğine ekleyerek yüksekliği bulunmak istenen noktaların yüksekliği elde edilecek. Tıpkı dersin başında anlattığım mantık. A ve B noktaları arasındaki yükseklik farkını biz bir metre bulmuştuk ve A noktasının yüksekliğini ekleyerek B noktasının yüksekliğini elde etmiştik. Bunun için ise geri eksi ileri okuma değerlerinden yararlanmıştık. Sorumuza gelecek olursak yine aynı mantık, geri eksi ileri değerlerini kullanarak, yani geri ve ileri okuma değerlerinin farkını alarak A noktasının yüksekliğini ekleyip yapının her bir köşesinin yüksekliğini bulmuş olacağız. Bir noktası için yapalım. A noktasının geri okuma değeri iki nokta üç yüz otuz iki metreydi. Bir noktasının ileri okuma değeri ise iki nokta yüz on iki metreydi. Bu ikisinin farkını alıp A noktasına eklediğimizde H bir değerimiz, yani bir noktanın yükseklik değeri bin iki yüz yirmi iki nokta altı yüz iki metre yapıyor. Aynı şekilde ikinci noktanın için ise A noktasının geri değeri yine iki nokta üç yüz otuz iki metreydi. iki noktasının ileri okuma değeri ise bir nokta sıfır on altı metreydi. Bu ikisinin farkını alıp A noktasının yüksekliğini eklediğimizde H iki değerini, yani iki noktasının yükseklik değerini elde etmiş oluyoruz. O da bin iki yüz yirmi üç nokta altı yüz doksan sekiz metre. Aynı şekilde H üç ve H dört noktalarını da bu şekilde yapıyoruz. Şu ana kadar yaptığımız işlem yapının dört köşesinin yüksekliğini arazide tespit etmek oldu. Ancak bu yükseklikler bizim proje için geçerli olan yükseklikler değil. Bunun için bu yükseklik değerlerini, yani yapının dört köşesinin yükseklik değerlerini proje kotuna indirgememiz gerekiyor. Bir noktası için bin iki yüz yirmi iki nokta altı yüz iki metre bir noktasının yükseklik değeriydi. Proje kotumuz neydi? bin iki yüz yirmi metre. İkisinin farkını alırsak iki nokta altı yüz iki metrelik bir yükseklik farkı oluşuyor. Yani kazmamız gerekiyor arkadaşlar bir noktasını bu kota getirmemiz için. Aynı şekilde iki noktası için iki noktasının yüksekliği bin iki yüz yirmi üç nokta altı yüz doksan iki, doksan sekiz metreydi. Proje kotumuz bin iki yüz yirmi metreydi. Çıkartırsak arkadaşlar üç nokta altı yüz doksan sekiz metrelik bir kazı yapmamız lazım. Ancak bu dediğim kazılar noktasal kazılar. Biz alanı kazmamız gerekiyor. Bunun için ise hacim hesabı yapmamız lazım. Tabii birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü noktaların, e, yüksekliklerini proje kotuna indirgedikten sonra, e, kazı hacmini hesaplayabiliriz. Aynı şekilde üç ve dördüncü noktalarının kazı derinliklerini hesaplıyoruz. Elde etmiş olduğumuz değerler bizim her bir noktadaki kazılacak miktar arkadaşlar. Kaz-, toplam kazı hacmini hesaplamak için, yani araziyi, e, bin iki yüz yirmi kotuna indirgemek için her bir köşe için hesaplanan kazı derinliklerinden yararlanacağız. Hacmin genel formülü taban alanı çarpı yüksekliktir. Bu yapımız bizim on ikiye on iki bir yapı olduğu için on iki çarpı on ikiden alanı hesaplayacağız. Alanı da yükseklikle çarptığımızda kazı hacmini elde etmiş olacağız. Dediğim gibi taban alanı on ikiye on iki idi. Yani yüz kırk dört metrekare. Yüksekliği ise şu şekilde bulacağız. Her bir noktada hesaplanan kazı derinliklerinin toplamını alacağız ve dörde böleceğiz. Yani kazı derinliklerinin ortalamasını alacağız. iki nokta altı yüz iki metre artı üç nokta altı yüz doksan sekiz metre artı bir nokta dört yüz seksen dört metre artı iki nokta sekiz yüz elli iki metre bölü dört. Yani iki nokta altı yüz elli dokuz metre. Bu da bizim yüksekliğimiz olmuş oldu. on iki çarpı on iki taban alanımız çarpı yükseklik, yani iki nokta altı yüz elli dokuz metre, o da eşittir üç yüz seksen iki nokta sekiz yüz doksan altı metre küp bizim kazı hacmimiz olmuş oldu.